Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda da Azure üzerinde nasıl file share kullanırız, bundan bahsedeceğim. Şimdi file share ne için kullanırız? İşte N F S, file server'ler var biliyorsunuz. Bunları bazı yerlerde kullanmamız gerekiyor. Özellikle Türkiye'de kurumsal firmalar işte dosyaları paylaşmak için kendi file server'larını kullanıyorlardı. Tabii o zaman Active Directory'de işte izin izin vermeniz lazım. Gerekli kişilerin girmesi gerekiyor. Burada da aslında aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada da Azure var. Azure'ın kendi Active Directory'si var. Azure Active Directory var. Veya mevcuttaki Active Directory'nizi yine koruyup A D Connect ile bağlayıp buradan yine yetkilendirme vesaire yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, sizin bilgisayarınızda bir hani alan alan kalmadı. İşte ortak bir alana ihtiyacınız var. O tür durumlarda bunu kullanabilirsiniz. Aslında çok basit ve kullanışlı bir ürün. Şimdi onu göstereceğim hızlıca. Azure portaline girdik. All Resources'ımızı seçtik. Ee, pardon, All Services yapmamız lazımdı. All Services'ımızı yaptık. Azure tarafında storage account'lar var. Storage account'lar üzerinden servis kullanabiliyorsunuz. Mesela normalde A W S'te işte böyle bir storage account diye bir şey yok. Hani doğrudan E B S, Elastic Block, Block Storage veya S üç gibi yani oluşturabiliyorsunuz. Burada resource group gibi düşünün. Yine bir storage account oluşturuyorsunuz. Onun üzerine de ne ihtiyacınız varsa block storage, file storage vesaire, bunları sonrasından ekli-, sonrasında ekliyorsunuz. Hemen şuradan create'e basalım. Evet, yine klasik soruları soruyor. Burada resource grubumuzu seçtik. Account name'imize Kemal Video File yazdım. Bunu istediğiniz lokasyon nereye kullanmak istiyorsanız oraya olarak değiştirebilirsiniz. Redundant işi soruyor. Yani gördüğünüz gibi e, standart ve premium seçeneği var. İşte bunu kendinize göre seçebilirsiniz veya e, geografik olarak e, redundant seçebilirsiniz. Biliyorsunuz hani e, bunu availability zone'da anlatmıştım. Hani bir tane region var. E, region'dan sonra birkaç tane availability zone oluyor e, aynı yerde. E, siz bunu redundant olarak seçerseniz e, o şekilde şey yapar. Mesela locally redundant, işte aynı data center'da, yani aynı availability zone'da e, fakat farklı racklerde, farklı kabinetlerde bulunarak işte geografik olarak, zone olarak vesaire diye gidiyor. Şimdi ilerleyelim. Burada birkaç tane işte bilgi var ama bunları default olarak geçebilirsiniz. İşte şurada yazmış ki default Azure Active Directory Authorization in the Azure Portal demiş. İşte bunu aktiflediğinizde hani Azure Active Directory'nizi kullanarak yetkilendirme yapabilirsiniz. Bunu söylüyor. Blob Storage ile alakalı şeyler var. Enable S F T P'yi, yani F T P'nin güvenli versiyonunu falan açmanız için bu versiyonları açmanız gerekiyor.
Ama yani çok da önemli değil. Yani bizim şu an için. Ve hot ve cool var. Yani burada biliyorsunuz ki e, bu fiyatlandırma için aslında. İşte cool yaparsanız datanız biraz daha geç senaryolarda gelecek, geç gelecek size. İşte hot yaparsanız anında datayı çekebileceksiniz. Bu işe yarıyor. Ve herkes erişsin diye public endpoint yazdım. İşte burada public derseniz buraya işte virtual network vesaire yapabilirsiniz veya private endpoint ekleyerek burada ne ekleyecekseniz onu e, iletebilirsiniz. Şurada network routing kısmı var. Burada Microsoft ve internet routing var gördüğünüz gibi. Yani ikisi de aslında aynı şey. Yani ikisi de transferi internet üzerinden yapıyor. Fakat burada Microsoft Network Routing derken şunu diyorlar. E, Microsoft'un kendi altyapısı var ve hani kendi e, hub'larını oluşturmuş. Eğer diyor işte mesela data center'lar arasında W D M devreler almış mesela, yüksek kapasite devreler. O kendi üzerinden, birbiri üzerinden giderek routing yaparsa daha hızlı erişeceği için Microsoft Network Routing diye de bir seçenek var. Hatta sanırım e, önerilen şey de bu. Hani bunu seçin diyor. Evet, burada işte dataların e, kaç gün kalsın, işte yedi gün kalsın, ondan sonra silinsin. İşte versioning e, uygulamak istiyorsanız enable versioning vesaire yaparsanız bunlar bu şekilde gider. Bunlar biraz detay şeyler. İşte encryption her zamanki gibi, işte buradaki key vault'u kullanarak Microsoft'un veya customer size ait bir tane e, key, key'iniz varsa onu kullanarak ilerleyebilirsiniz. Yazmış hepsi için mi, işte, işte teki için mi falan demiş. Bunları geçiyoruz. Şimdi review'e geldik zaten. Şimdi create edeceğim direkt. Evet, kaynak yaratıldı. Go to the resource, go to resource diyoruz. İşte burada sol son tarafımızda bir menü var zaten. İşte data management settings vesaire. Yani burada diyor ki data e, migration, event, storage browser, işte data storage tipleri var. İşte burada aslında önemli kısım. İşte containers, işte containers ben yine açıklayayım. İşte containerlerde sabit bir şey oluşturmak istiyorsanız onun için e, var olan bir data storage'ı. File share, işte tables'lar, queues'lar vesaire gidiyor. gidiyor. Şimdi biz buradan file share'den devam edelim. Diyor ki Active Directory'yi not configured olarak yaptık ve burada beş terabayt. Bunun için diyor işte şunu yapabilirsin diyor. Buradan hani e, read, read access yaparsanız daha fazla olur diyor. Şimdi biz şuradan bir next diyelim. İs, isim yazmamızı istiyor. Burada dediğim gibi Transaction Optimize dediği şey optimize olanı burada hot veya cool olarak da seçebilirsiniz. Yani bizim için önemli değil. Hani bunu zaten kişisel olarak kullanıyorsanız hiç önemli değil. Hatta şirket olarak kullanıyorsanız da bence önemli değil. Ee, çok yoğun kullanmanız lazım. Kemal Video e, File Share olsun bunun ismi de.
Diyor ki burada bakın e, S M B protokolünü kullanıyor diyor. S M B protokolünü kullandığı için diyor sizin network'ünüzün dört yüz kırk beş portuyla haberleşmesi lazım diyor. İşte Windows Client için şu script'i, Linux için bu script'i kullanabilirsiniz diyor. Evet, şimdi burada e, oluştu zaten. Hemen şunu tekrar koyayım şuraya. Bunu tıkladık çift. E, sizin file share alanınız. Hani bunu aslında S üç gibi de düşünebilirsiniz. Buradan direkt buraya e, dosya atabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Hatta atayım bir tane. Bir tane dosyayı attım mesela. Şuradan upload ettim. Evet. Şimdi bunu bilgisayarımıza map etmemiz lazım ki hani biz kendimiz bilgisayarımızda kullanırken hani hareket edebilelim. Burada dediğim gibi beş terabayt olarak görünüyor bu. Yapacağımız tek şey aslında şuradaki U R L'i kopyalayıp bunu buradan Connect'e tıklayalım. Burada bize diyor ki işte sizin yapmanız gereken komut bilgilerini veriyor. İşte Storage Account key ile bağlanacaksan diyor. Bunu kopyala yapıştır yapman lazım. Windows için, Linux için, macOS için. Şimdi ben Windows için gösteriyorum. Linux'te zaten direkt bunu copy paste yapabilirsiniz. Drive letter Z demiş. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Eğer değiştirmek istiyorsanız M diye seçtim. Bunu kopyaladınız. Hemen Run as Administrator olarak PowerShell'imizi açıyoruz. Kopyalıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şu an işte bizim erişimimizin olup olmadığını kontrol ediyor. Ve credential eklendi dedi. Artık bunu map'i drive edebiliriz. Burada yazıyor gördüğünüz gibi M olarak diyor. İşte yüz beş bin yüz yirmi gigabyte, beş terabayt olarak görebiliyorsunuz. Şimdi mesela eklemek için hemen şuradan Map Network Drive'a geldik. Tekrar geri kopyalıyoruz. Evet, burada tabii ki de şu H T T P S'i silmeniz lazım. Sonrasında başına şu slash'tan koymanız lazım. Buradaki şeyi de eski slash'tan koymanız lazım. Evet, tamam. Şu an finish diyoruz. Ve finish dedik ve buraya maplemiş oldu. Şu anda gördüğünüz gibi recording conf dosyası var. Şimdi ben buraya bir dosya eklersem hemen tarayıcıda da olmuş olacak. İşte gider bunu Linux sunucuya da mount ederseniz yine orada da olacak. İşte böyle file server niyetine file'ları paylaşabileceğiniz bir alan. Hemen bir tane data atayım. Şimdi mesela yapıştırdan hemen bir tane dosyayı yapıştırıyorum buraya. yirmi altı buçuk megabaytmış. Evet, dosyayı attı mesela şu anda burada. Hemen buraya geliyoruz. File share kısmına. Gördüğünüz gibi dosya buraya gelmiş. Yani burada tabii görsel olarak görüyoruz. İstiyorsanız bunu herhangi bir bilgisayardan yine indirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.